Hepinize merhaba arkadaşlar, ben WORSTİNGX. Bugün sizlerle beraber e, kanalımda ilk olacak podcast yapacağım. Evet, doğru duydunuz, podcast yapacağım. Bundan sonra böyle podcast yapmayı düşünüyorum böyle seri olarak. E, bunun hakkında bir tane oynatma listesi de koyacağım zaten. Her neyse, uzatmadan başlayalım. Bugün konumuz tabii ki de Recep İvedik yedi. Evet, biraz sonra attım videoyu, özür dilerim, hani çok zamanım yoktu video çekecek ama her neyse. E, evet, bu arada Recep İvedik yediyi izledim. Yani ama şu anda telif hakkı nedeniyle görüntüleri maalesef ekrana koyamayacağım. Neyse, e, görüntüleri falan boş verin. Hiç komik değildi bu arada bak. E, ben şimdi Recep İvedik yedinin ilk üç bölümü bence mükemmeldi. Dördüncü ve, dördüncü ve beşinci bölümü de güzeldi aslında. Ama ben altıncı filmini hiç beğenmedim bir kere. Onu, onu önceden söylemem lazım. yedinci bölümde idare eder. Recep, Recep İvedik yedi e, neredeyse hiç komik değildi ama burada bir AK Parti'ye bir göndermeler veya ekonomiye göndermeler olmuş. Hani dokuz yüz lira elektrik faturası falan. Ben burada çok size spoiler vermeyeceğim. Ha bu arada videoya başlamadan önce tamamen ekrana yazı koydum. E, spoiler içerir. Haberiniz olsun. Hani filmdeki hak, hakkında şeylerle konuşacağım. Hani izlemeyenler yani yani ne diyeceğimi biliyorsunuz ama dilim dönmüyor. Her neyse e, evet. Devam o ki ben normalde Disney Plus üyesi bir insan değilim. Ama sırf Recep İvedik yedi izlemek için aldım. Ee, şimdi diyeceksiniz, şimdi diyeceksiniz ya ya WORSTİNGX sen de çok çok enayisin, çok kaçak sitelerden falan izle diyorsunuz da ben öyle bir insan değilim yani. Çok kaçak sitelerden izlemem yani. Bir Hep Black dördü kaçak siteden indir, indirmiştim, izlemiştim falan. Onun dışında hiçbir kaçak siteden bir şey izlemişliğim yok benim. Zaten benim de Netflix üyeliğim var aslında ama Hep Black dördü yine indirdim yani telefonuma. Köye gittiğim zaman falan alayım diye. Her neyse ya, boş yaptım. Evet, Recep İvedik yedinin konusunu ben kısaca size anlatayım izlemeyenler için. Özet geçeyim. Şimdi e, Recep İvedik yedi çok gelen fatura üzerine gidiyor. Hani babaannesinin evine gidiyor. Sonra köyü satmak isteyenlerle baş ediyor. Yani filmin kısaca özeti bu. Ama yani e, kolay bir özet, özet ama bence gayet güzel bir film olmuş. Buradan Şahan Gökbakar'ı da tebrik ediyorum. Hani hani diğer Recep İvedik yedi yani ama e, altıncı filmini altıncı filmi hariç diğer filmlerden daha kötüydü. altıncı filminden çok daha güzeldi aslında. altıncı filmi zaten en kötüydü arasından. E, genelleme olarak Recep İvedik serisi zaten e, sadece başka konular üzerine kurulu değil. Sadece hani pardon sadece başka konular üzerine kurulu. Hani ana konusu şey e, komedi ama hani Ana konusu komedi ama Recep İvedik birde aşk gördük, sonra drama gördük. Ee, hani her şeyi gördük yani. Recep İvedik zaten Recep İvedik serisini ben e, kendimi bildiğim bileli sevmişimdir ama altıncı film altıncı filmi en sevmediklerimden. Ama yedinci film bence altıncı filmden daha da iyi olmuş. altıncı film zaten benim en sevmediğim Recep İvedik serisinin filmidir. Her neyse, e, bugün bu kadar boş yapmak yeter. Kendinize iyi bakın, seviyorsunuz. Bay bay.